Arkadaşlar merhaba. Ee, yine bir farklı bir içerikle beraberiz. Ee, bugün biraz da sizlere bu su terapisinden bahsetmek istiyorum. Su terapisi neden yapılır? Nasıl yapılır? Ne işe yarar? Ee, pek çok arkadaşımız farklı yerlerde paylaşıyor, görüyorsunuzdur. Ee, bazı kaktüsler özellikle bu dönemlerde, kış dönemlerinde ciddi su kaybı yaşıyorlar. Bu kayıpları telafi etmek adına özellikle kış döneminde, çünkü yazın zaten bol bol suladığınız için bitki bir şekilde de kökleri ve tüm fiziksel aktiviteleri yerinde olduğu için o su eksikliğini hızlıca kapatıyor ama kışın, şimdi ben kaktüslerimi uzun bir süredir, işte yaklaşık dört aydır falan sulamıyorum. Çünkü sıcaklıklar düşüyor, dengesizleşiyor, havalandırma eskisi gibi olmuyor, güneş ışığı azalıyor. Bu sebeple sulama oranımı çok düşürüyorum kışın. Zaten normalde topraktan kaynaklı hastalıklar da bu dengesiz sıcaklıkları çok seviyor. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bu sebeple de e, bazı beklenmedik sorunlar yaşanıyor. Ben geçmiş tecrübelerime de dayanarak kendi koşullarım için en azından söylüyorum. Kışın sulamıyorum. Ama şimdi bazı kaktüslerin tabii, e, yani çoğu kaktüsü farklı kanallardan bir şekilde ediniyoruz. E, o edindiğimiz kaktüsler de bazen adaptasyon süreci boyunca zorluklar yaşıyorlar. Özellikle ufaksalar. Mesela şu kaktüse bakın. Bu beş artı beş Asterias Fukuryu. Şimdi bu kaktüs biraz su kaybetti. Ölmüyor ama çok susuz, yumuşadı, büzüştü. İşte ciddi sorunları var artık. Bakın kök yapısı da gayet yerinde ama öyle olmasına rağmen zaten formundan da anlaşılıyor su kaybettiği. Böyle bir içe doğru büzülmeler vesaireler yaşıyor. Kök yapısı da hani kılcal kökler de faaliyette değil zaten kış olduğu için. Böyle bir sorunu var şu an. Bunu e, su terapisine alacağım. Nasıl yaptığımı da göstereceğim sizlere. Ve bir de daha önce e, su terapisini almış olduğum yine bir astro var. Onu da sizlerle paylaşacağım. Daha iyi de anlatabilmek için burada da bir tane gymno var. Bakın çok güzel desenler, renk dağılımı. Muhtemelen büyüdüğünde çok güzel olacak. Kökleri de yerinde. Hatta bakın burada kılcal kök faaliyeti bile başladı. Ama tabii işte ortam şu an çok müsait olmadığı için, çünkü soğuk ve dengesiz sıcaklık, yetersiz güneş ışığı var. Bitki oldukça yumuşadı. Tabii bunları hani bakın bastırdığımda içeri giriyor. Zaten bu çok bastırma işlemini de yapmayalım. Çünkü hani bu bitkinin kokusuna da zarar verebilir. Zaten bunu gözle de anlayabilirsiniz. Şimdi ben bu iki kaktüsü, e, bakın ikisi de gayet şu an sağlıklı görünen iki kaktüsü ben su terapisine alacağım. Bunları e, su terapisi nasıl olur birazdan göstereceğim sizlere. Oradaki gelişimlerini e, zaten siz de denediğinizde mutlaka göreceksiniz farkı nasıl olduğunu. E, çok muazzam bir şekilde sonuçları etkin oluyor. Özellikle uygun koşullarda. Şimdi bu tabii hep söyledik, kök hastalıkları. Şimdi bu bölgedeki şu toprak, yani organik yapı bir sürü içerisinde bakteri, fungus, işte mikroorganizmalar taşıyor. Normalde bitki bunlardan faydalanabiliyor, bu mikroorganizmalardan. Ama bunların hepsi faydalı değil. Bazıları zararlı mikroorganizmalar bitki için. Ee, tabii onlar şimdi topraktaki denge de bozulduğu zaman ve işte hep söylediğim e, sıcaklık dengesizliği, ışık yetersizliği, yani bitkinin kendini çok savunamadığı bir dönemde saldırıya geçiyorlar ve işte kökten alınan hastalık ve zararlılar e, bitkinin içerisinde çoğu zaman yumuşayarak ölmelerine, e, işte kurumalarına, tamamen su haline alıyor hatta bazı durumlarda sebep oluyor. Onun için öncelikle bu kök bölgesini iyice bir suyla temizlemek lazım. Yani bunu yıkamak lazım. Daha sonra kök bölgesini saf bir şekilde suyun içine koyacağız. Tabii bu sistemi yaparken ben içeriye alınmasını öneriyorum. Çünkü sıcaklık önemli olacak. Bitki soğuk stresinden kurtulmuş olması lazım. Şimdi biraz onu nasıl yaptığımı göstereyim sizlere isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi kaktüsü buraya getirdim. Bir musluğun altına. Ne yapmam gerektiğini. Kökü tamamen o topraktan arındırıyoruz. Kök çıplak olarak ortaya çıksın. Çünkü bu toprak bu kadar yoğun bir nemde sorun oluşturabilir bitki için. O sebeple böyle bir yola gidiyoruz ki yani bir güvenlik, ön güvenlik olması adına önemli olacak. Şimdi kış bile olsa evlerin içi tabii belli bir sıcaklıkta oluyor. En azından dışarıya göre. Bu da bitkiler için önemli bir konu oluyor. Bunu da yıkayalım. Evet, bu daha önce su terapisini aldığım bir kaktüsüm. Gerçekten ciddi su kaybetmişti. Ben genelde böyle su pet şişeler kullanıyorum arkadaşlar. Pet şişelerin ağzı tam özellikle bu küçük kaktüsler için daha da uygun olabiliyor. Şimdi bu kaktüs buraları tamamen içine çökmüş haldeydi. Şimdi size onu detaylıca göstereceğim. Bakın şu yeni oluşan kökleri ve kılcal yapıyı görüyorsunuz. Bitki tamamen ciddi manada su ihtiyacını bu kılcal kökleri oluşturarak hızlıca sıcak ortamda, bakın beyaz olanlar karşılıyor ve bu sayede de su eksikliğini gideriyor. Cidden taş gibi oldu. Bir süre daha ben onu e, burada kabın içinde biraz daha bekleteceğim.
Yeterince tamamlasın. Tekrar eski güçlü formuna dönebilsin. Zaten yazında toprağında e, olacak. Ama ben onu yani bu süreçten sonra tekrar e, topraklı ortama alacağım. Orada devam edecek hayatını. Şimdi sıra bu arkadaşta. Yine bir su şişesi temin ettim. Onu tamamen suyla dolduruyorum. Kökleri sadece, bakın sadece kökleri suya girecek ve gövdesi de suya değmeyecek şekilde yapıyorum. Çünkü normalde gövdesinin suyla teması çok istenmiyor. Oradan işte hastalıklar vesaire zararlar bulaşabilir. Tabi ortam da sıcak oldukça bu da yine az önceki gibi bir sürü kılcal kök oluşturacak hızlıca. O su açığını e, tamamlayabilmek için. Tüm canlıların en güçlü içgüdüsü hayatta kalmaktır. Hayatta kalmak için bir sürü yol denerler. E, bu da muhtemelen suya olan erişimi, suyu hissiyatı veya ozmotik basınçtan dolayı, tam olarak nedenini bilmiyorum. E, karşılamak için bitki hızlıca normal koşullarda yapmadığı şekilde kılcal kökler oluşturup suyu bünyesine depolamaya başlıyor. Zaten ortam da sıcak olduğu için bunu çok hızlı ve güçlü bir şekilde yapıp hayatına kaldığı yerden devam ediyor. Bunu diğer kaktüsler için de yapacağım arkadaşlar. Kaybolan suyu geri kazanmak adına su depolamaları için böyle bir sistem kuracağım. Çok basit ama çok etkili. Tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi kılcal kökler. Bu kaktüs neredeyse ölmek üzereydi. Yani ölmüyordu ama tabiri caizse sürünüyordu susuzluktan. Su da veremiyordum çünkü bu köklerin oluşması için bitkinin sıcaklık ihtiyacı, yoğun ışık ihtiyacı var. Evet, kışın da bunları karşılayamadığımız için böyle bir yapay destek sağlıyoruz bitkilerimize. Evet, su terapisi dediğimiz şey özet olarak bu arkadaşlar. Siz bunu şişede değil bardakta veya farklı yöntemlerde de deneyebilirsiniz. Ama işe yaradığını görüyorsunuz. Şimdilik benim aktaracaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.